Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gürkan. Bugün sizlerle lineer regresyon konusunu işleyeceğiz. Şimdi bunun için bir tane şuraya temsili bir grafik çizelim. Daha doğrusu veri setini modelleyelim. Şimdi elimizde şu şekilde verilerimiz olsun. Baktık, veriyi görselleştirdik bu şekilde. Bizim o aynı emlak değerleri olsun. X ve Y değerleri. Bir önceki videoda yaptığımız gibi. Bunları yerleştirdik, görselleştirdik ve baktık ki noktalar böyle lineer bir davranış gösteriyor. O zaman hemen aklıma lineer regresyon geliyor. Demek ki burada lineer regresyon kullanacağım. Ne yapacağız? Lineer regresyon neydi? Buna bir tane şu şekilde doğru uydurmaya çalışacağız. Fit etmeye çalışacağız. Tahmin doğrusuna y şapka diyorum. Eşittir. Formülü bildiğiniz gibi doğruların ax artı b'dir. Fakat lineer regresyonda a yerine yani genelde w kullanılıyor. Biz de o şekilde kullanalım. Kullanalım aslında. Normalde bu b de yoktur aslında. Onun da açıklaması vardır. Bu b'ye bias deniliyor. Bunu da detaylı göstereceğim ileride. Fakat her veri seti orijinden geçebilecek bir dağılım göstermez. Onun için buradaki bu bias değerini de kullanıyoruz. Her neyse, oraya çok bu bias terimine çok fazla takılmayın şimdilik ama umarım temel şeyi anlamışsınızdır. Şimdi burada bu bizim çizdiğimiz doğru ne kadar benim veri setimle uyumlu? Bunu bana söyleyen bir metrik lazım. Ne oluyor bu? Cost function oluyor. Nasıl? Şöyle söyleyeyim. Mesela şuraya şöyle bir doğru çizdim. Ya da şöyle bir doğrum var. Bu üç doğrudan hangisi daha iyi? Bunu ben direkt olarak gördüğümde söyleyebiliyorum. Bu diyorum. Fakat bunu bilgisayara nasıl anlatacağız? Bilgisayarın bir metrik olması lazım ki yani bilgisayar için mesela buna bir diyeceğiz. O, o doğruya üç nokta dört diyeceğiz. Aa, bu daha düşükmüş. O zaman bu daha iyidir. Yani böyle sayısal bir şeyle ifade etmemiz lazım ki bilgisayar anlasın. İşte burada cost function devreye giriyor. Onu da daha önce konuşmuştuk. Burada mutlak değeri kullanamıyoruz çünkü türevlenebilir değil. Neden türevlenebilir bir şey arıyoruz? Çünkü gradient descent'te türev kullanıyorduk. O zaman türevlenebilir bir şey lazım. Burada en küçük kareler metodu var.
Mean squared error. Ortalama işte kareler hatası diye bir çevirisi var. Onu kullanacağız. Burada mean absolute error var. Yani bu da kullanılıyor. Bununla da ilgili zaten örnek yapacağım. Hatta e, buna göre lineer regresyonda neden yani daha kötü sonuç veriyor? Onun da üzerinde tartışmak istiyorum. İleriki videolarda ona da bakarız. Şimdi biz mean squared error kullanalım. Burada gerçek değerimden, bakın buradaki gerçek değerimden eksi benim tahmini değerimi çıkartıyorum ve bunun karesini alıyorum. Ortalama dediğimiz için de, çünkü ortalama bir hata almak istiyorum. Burada m tane verinin olduğunu varsayalım. bir bölü m yaptım. Şimdi bunu daha güzel bir şekilde ifade edelim. J eşittir bir bölü m, ortalamayı alacaksın. Tamam. Bizim elimizde bir sürü nokta var. Bunu bütün noktalar için yapmamız lazım. Sıfırdan başlasın. Şu eşittir güzel yapalım. Sıfırdan başlasın. M tane veri için hepsini yapsın. Ne yap? Bütün bu verileri tek tek çıkart. Karesini al. Her bir veri seti için yapacağız. Bu şöyle oluyor arkadaşlar. Mesela gerçekte veri setimizde şöyle bir değer olsun. ikiye beş olsun. Bu gerçek değer. Sallıyorum iki metrekarelik evi adam beş liraya satmış. Şimdi burada da baktığımızda ikiye beş denk gelecektir. Fakat gerçekte bu farklı tahmin etmiş. Görüyorsunuz yeşil doğruyu. ikiyi mesela altı diye tahmin etmiş. İşte burada bunu her birisi için yapacağız. Gerçekten tahmini çıkart. Karesini al. beş eksi altı eksi bir aldık karesini bir. Daha sonra bu biri artı diyecek. Sonrakinde mesela bu değer bir nokta üç çıktı. Artı sonrakinde iki çıksın. Bu şekilde ne kadar verimiz varsa üç verimizin olduğunu varsayalım. üç nokta üç elde ettik. Öyle değil mi? E üç verimiz var. üç nokta üçü de üçe böleceğiz. bir nokta bir. Bu bizim J, o anki J değerimiz olacak. Yani hata değerimiz. Böylelikle bu doğruya bir nokta bir diyebileceğiz. Ondan sonra mesela farklı bir doğrumuz olacak. Şu şekilde. Bunun da değeri bir nokta altı olsun. Şimdi hata değerim benim ne kadar küçükse o kadar iyidir diyorum. Yani burada bir minimizasyon uyguluyoruz. Böylelikle bu doğru şu doğruya göre daha iyidir diye bir seçim yaptırabiliriz bilgisayara. Amacımız buydu.
Önceki videoları tam olarak izlemediyseniz neden karesinin alınmadığı ile ilgili sorunuz olabilir. Burada da arkadaşlar temel problem şu. Mesela burada beşe altı denk geldi ya, aradaki hata ne? beş eksi altı yaptığımızda eksi bir. Bir de tam tersi olsun. Şurada bir yerde mesela doğru on bir bilsin. Bu da ne bir, yani bu da on iki olsun. Gerçekte on iki, burada on bir. on iki eksi on bir ne olur? bir. E direkt bütün hataları toplayalım desek sıfır olur ki burada sıfır hata yok. Bakın küçük bir hata var şurada. Az da olsa. Mesela buradaki hata payı şu kadar. Minicik bir şey var. Buradaki hata payı ne kadar? Şöyle bir şey. Burada da var. Yani tam olarak o doğru o noktanın üzerinden geçmiyor ki. Ama biz ne dedik? Sıfır hata varmış. O yüzden olmuyor. Mutlak değer alıp toplayalım gibi bir şey her ne kadar doğru gibi gözükse de türev kısmında sıkıntı olduğu için bunu kullanmıyoruz. O yüzden karesini aldık, kurtulduk. Şimdi gelelim bu doğruyu nasıl bulacağız? Burada da gradient descent'i kullanacağız. O kadar video zaten gradient descent için uğraştık. Burada da asıl amacımız zaten aslında o. Gradient descent'i bulmak. Şimdi gradient descent'te hatırlıyorsunuz initial değerlerimiz vardı bizim. Initial değerlerimiz. Bu initial değerlerimiz optimize edeceğimiz fonksiyonun bağımsız değişkenleri içinde. Burada peki benim hangi değerler bağımsız değişkenlerim? Buradaki bağımsız değişkenler arkadaşlar W ve B'dir. Bakın normalde fonksiyon olarak baktığımızda ne deriz? Y bağımlı değişkendir, X ise bağımsızdır deriz. Burada ne diyoruz? W ve B bağımsızdır. Neden? Benim asıl amacım bu W ve B'yi bulmak. Bu fonksiyon iki x artı üç mü? Bu fonksiyon sıfır nokta kırk bir x eksi yedi nokta altmış bir mi? Ben bu sayıları nasıl bulacağım? Gradient descent uyguluyoruz. Gradient descent'teki amaç optimizasyondu. Yani minimizasyon yapacağız. Burada da zaten minimizasyon yapacağımı buldum. Ama hangi değerleri yapacağız? W ve B değerlerini. Bunu da belirledik. Çünkü asıl bulmamız gereken şu doğruların denklemleri. W ve B bizim bağımsız değişkenlerimizmiş. Tamamdır. Bu da güzel. Bunu da bulduktan sonra artık gradient descent'i uygulayabiliriz. Mesela W için nasıl uygulayacağız? Şurayı sileyim hatta. Şu kısmı silelim. Daha güzel yazalım. Şimdi J'yi zaten buraya yazmışız. Güzel. Şu bizim cost function'ımız. Maliyet fonksiyonumuz artık ne derseniz. Gradient descent'e göre şunu uygulamam lazım. W'yu Güncelle, update'le veya şöyle diyebiliriz. W new eşittir W old şeklinde. Fakat matematiksel olarak bunu kullanacaksak bu şekilde kullanabiliriz direkt. W'yu güncelle, W eksi bu sefer e, multivariable multivariable bir fonksiyonumuz oluşacak bu J'nin içerisinde. Neden? Bağımsız değişkenimiz bakın iki tane. O yüzden kısmi türev uygulanacak artık. J'nin W'ye göre türevi çarpı learning rate. Buradaki bias yani B değeri de eski B değeri J'nin B'ye göre türevi çarpı learning rate olacak. Bunu zaten gradient descent'ten biliyoruz. Peki elimizde sadece ne kaldı? Şu J'nin W'ye göre türevi ve J'nin B'ye göre türevi. Bunu da hesaplarsak bu iş biter. Şu iki değer neden var? Hemen onu da cost e, function üzerinden açıklayabiliriz. Burada y şapka değeri gördüğünüz gibi Wx artı b. Bunun biz karesini aldığımızda aslında nasıl bir şey oluşur? Mesela w kare x kare artı w x b artı b kare. Şimdi bakın şunu düşünün. W kare W ile B çarpılmış B kare. Bu şekilde aslında bir e, bize fonksiyon oluşturuyor bu. Tahmini olarak şimdi tam açık, açılımını yazmadım. Bunu çünkü şuradan göstermek istiyorum. Burada o şekile uyan bir tane tahmini fonksiyon yazdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sekiz x kare artı iki x artı dört y kare. Bunu neden çizdim? İyice bakmanızı istiyorum. Lineer regresyonda aslında cost function'larda bu şekilde bir şey elde ediyoruz. Şimdi bunu üç boyutta, üç boyutlu bir problem geldi elimize. E ne, ne olacak o zaman? İki yönden optimize etmemiz gerekecek. Hem x ekseninden hem y ekseninden. Bu bizim problemimiz için hem W hem B diyor. Bunu da şöyle düşünebilirsiniz. X ve Z'ye göre gördüğünüz gibi bir parabol. Y ve Z'ye göre Y ve Z'de mesela daha da açık bir parabol gözük gözüküyor. Kolları daha da açık. İki farklı parabolü sanki optimize edeceğiz gibi düşünün. Çok boyutta böyle yani çok da büyük bir esprisi yok açıkçası. Her bir eksene göre ayrı ayrı hareket ediyoruz. Bizim buradaki eksenlerimiz W ve B'dir. Şimdi şu türevi alalım. Türevi almadan önce şu cost function'ı güzelce açalım ki bize rahat olsun. Şöyle aynı renkle yapalım. J eşittir bir bölü m toplam sembolü, n değeri sıfırdan başlıyor. Gerçi burada da n demişiz ama i kullanmışız. O da yanlış olmuş.
Şöyle i diyelim karışmasın. I eşittir sıfırdan m'e kadar git. Y'de zaten herhangi bir işlem yok. Y gerçek değerimiz bizim. Yani veri setinde olan değer. Bizim örneğimizde emlakçı bize ne verdiyse o değer. Eksi. Fakat Y şapkaya baktığımızda W X artı B. Burada ne olur o zaman? Eksi W X I, o anki X değerini yerleştir. Şunu yanlış yaptık. W X I eksi B. Bunun da karesi oldu. Yani şuradakini aldık. Buraya yerleştirdik sadece. Hiçbir şey yapmadık. Şimdi türevi alalım. Şöyle mavi bir renk alalım. Açık mavi. J'nin W'ye göre kısmi türevi eşittir. Şimdi W'ye göre türev alıyoruz. Bir kere üssü başa at. Bunu yapabiliriz. Üssünü başa attığımızda iki başa gelecektir. Ne olur? iki bölü m. Toplam sembolüne hiç dokunmuyoruz. I eşittir sıfırdan m'e gitsin. Burası ne olacak? Üstünü başa attığımızda içerisini bir kere olduğu gibi yazarız. Y i eksi şu kısmı direkt şuradan yararlanalım ve y şapka diyelim. Uzatmayalım. Fakat çarpı bileşke fonksiyonun türevinde ne, neydi? Bir de içerisinin türevi alınırdı. Şuna da indikatörünü koyalım. Ardından içeride. İçerinin türevini neye göre alıyoruz? W'ye göre. Y'nin W'ye göre zaten bu sabittir. sıfır olur. Bias de aynı şekilde sıfır olur. Fakat eksi W X i'nin türevi eksi X i şekline gelir. Eksi'yi geliyorum. Şu başa ekliyorum. Ve buraya çarpı X i geldi. Burası tamam. Şimdi J'nin bias'e göre türevini, kısmi türevini hesaplayalım. Aynı şekilde üssü başa at, üssü bir azalt olayı. Bu ikiyi başa yazacağım. Açalım hemen şöyle. Sigma'yı M. Ardından bu kısım yine değişmeyecektir. Sadece çünkü üssünü azalttık. Bunu da uzun uzun yazmamak için eksi W X eksi B'yi bu şekilde direkt Y şapka diyorum. Cost function'da uzun uzun açmamın sebebi şunları görmek için. Çünkü W ve B'ye göre türev alıyoruz. Kafamız karışmasın. Çarpı içinin B'ye göre türevi. Yine Y i'nin B'ye göre türevi sıfırdır. Eksi W X i'nin de B'ye göre hiçbir hükmü yoktur. Sabit hükmündedir. Sıfır olur. Eksi B'nin B'ye göre türevi ise eksi birdir. Yani sadece işaret olarak şöyle eksi eklesek çarpı bir yazmaya gerek dahi yok. Silelim şunu. Böylelikle bunu da almış olduk.
Ve bunu belli bir iterasyon, mesela sallıyorum üç yüz. üç yüz kere buna epoch diyoruz. üç yüz epoch çalıştırdığımızda şu ikisini böylelikle doğru fonksiyonu bulacağız. Şimdi dilerseniz bunu bir örnekle yapalım.